Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlerle Minecraft... Oha ne oluyor? <laughs> Pocket Edition'da Mineplex'te Micro Battles oynuyoruz. Ayıp gördüm yerde. Ulan ne oluyor? Video girişini yaptık. Video girişini yaptık, alt üstü saçma sapan şeyler oluyor. Evet, şu an sarı takımdayız ve bu map'teyiz. Şimdi Micro Battles. Ne? Ha nasıl? Oha yok artık. Ulan böyle saçmalık mı olur? Lan böyle saçmalık mı olur? Abi yok artık. Şaka gibi. Şaka gibi. Oho. Abi tam bir tam bir saçmalık. Ulan şaka gibi. <laughs> Tamam, video saçma başlamış olabiliriz ama bu ne abi, bu ne, bu ne? Yeşil olarak sarı takımda doğuyorum. Abi ben böyle bir şey görmedim. Şu Mineplex'te bir oynayayım diyorum abi. Gireyim bir ne var ne yok diyorum. Hemen ağzımızdan burnumuzdan getiriyorlar. Neyse haba gidelim bari, adam akıllı bir oynayalım <laughs> şu oyunu. Rezillik ya. Hub değil mi? Spawn nasıl gidiyor mu? Lobby. Leave. He, dur lan bir dakika. Hub. Ha, komutlar değişti ya. Slash'ta artık Minecraft Pocket Edition'ın kendi komutlarını sandığı için cheats not enabled in this area falan diyor. İşte öyle bir şeyler oldu. O yüzden artık slash değil nokta yazıyorsunuz komut için. En azından Mineplex'te öyle. Şimdi kaç dakika kalmış bunun başlamasına? elli saniye. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Oo, kooperatif Puzzle House. Bir de co-op. İyiymiş lan. Ha dur bir dakika, ben şunu bir yapayım ya. Yapacağım diyordum da unuttum. Ha bu arada Türkçe falan hani hani bilmeyeniniz varsa hala hala bilmeyeniniz varsa ki olacağını da sanmıyorum. Olan varsa utanmalı. Açıklamadaki <laughs> linkten indirsin uygulamayı. Nasıl ne olacağını biliyorsunuz zaten. Çok saçma konuştum. Abi bu ne? Ortada boş diyecektim, boş değil. Aa, A F K çok var burada. Yani çok saçma konuştum. Şimdi düzgünce konuşacağım. Açıklamadaki linkten Türkçe dil Minecraft P E uygulamasını indirerek e, siz de oyununuzu Türkçe yapabilirsiniz. Ha, oyun başlayacak mı artık? Yoksa heh. Tamam, burada iki tane A F K var. Direkt sarılar çöp. Aha, arkada biri geliyor sanki. Gel bakayım. Hop. Harika uçan bir ok. Ve suda boğul, boğula yazan ben. Lan bu... Aa, öldüm mü? What the fuck? Abi bayağı dağıttım yani. Nasıl dağıttım denmez pardon. Yani dağılmışım ya. Rezil oynuyorum. Unutmuşum ya oynamayı. Tam dedim böyle P V P'lere başlıyorum diye o sırada unuttuk P V P. Ara verdik bayağı. Yine.
Neyse hayırlısı. Gir çık gir çık yalama ettik oyunu. Başka ne var? Yine yeniden oluşturulmuş bir lobi. En sevdiğim. Atilla Extreme girip çıkıp duruyor. Yalama yapıyorsunuz siz serverları ya. Adamlar giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor. Oo, pen pineapple purple pen. Dur neydi lan dur. Hatırlayacağım. Aa, aa karpuzum oldu. Oley be. Gadget'lar mı geldi oyuna? Dur lan bir dakika. Ha dur. I have a pen. Dur bir dakika dur dur dur. I have a pen. I have an apple. Ha. I have a pen. I have an apple. Ah. Apple pen. Dur sonra ne vardı? Pen, pineapple, apple pen. I have an apple. <laughs> I have a pen. <laughs> Dur hatırlamıyorum orayı. <laughs> Naruto bozdun server'ı, girip çıkıp durmayın şuna. Vallahi çok ayar oluyor. <laughs> Oy. Pen pineapple purple pen. <laughs> Neyse <laughs> iyice sizin kulaklarınızı bozmayayım. Başla artık be. Heh. Evet, umarım saçma olmayan bir oyun sergileriz bu sefer. Böyle saçma sapan P V P'ye girişmeyeceğim. Adam gibi oynayacağım. Bak ya karşıda doğmuş bizim eleman yine. Aha şansıma da en şey geldi böyle. En şey geldi, çok açıklayıcı değil mi? Bizim yeşille ölmesin bari. Elsa, Elsa seni kurtaracağım. Let it go, let it go. Aha süper, kurtarıyorum Elsa'yı falan. Can't hold it back anymore. Geber. Haha. Ay kaç. Ay. Ay, aha düştüm. Harika. Apple pen. I have a pen. I have an apple. Apple pen. Pen pineapple purple pen. Ay karşıma preferences mi öyle bir şey çıktı sanırım, yanlış görmediysem. Artık bir kere daha oynayalım. Bu da böyle bir fail video falan olur muhtemelen. O başlangıçtaki şeyi kesinlikle göstermek istiyorum size. O nasıl saçmalık? Dünyanın en saçma başlangıcını yaptım ya. İlk başta uçtum böyle. Sonra <laughs> ne olmuş lan? Sonra ne oldu bir dakika. Ha, sonra yanlış yerde doğdum. Evet, harika ya. Ne bu şimdi? Bu Nukkit'le falan mı yazıyorlar bunları? Muhtemelen Mineplex Nukkit'le yazılmıştır. Çünkü Bukkit'te Java'da hazır pluginler var. Onları port etmek de o kadar zor olmasa gerek ki Pocket Mine gibi bir sistemi de kullanacaklarını hiç sanmıyorum. Koskoca Mineplex'in Java varken P H P ne ayak. Değil mi? Hadi ama. Ne oğlum, niye bekliyorum ben bunu iki saattir?
Uhu. Kaç kişiyiz? Daha sayım başlamadı. Üf. Üf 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 üf. Aa, join geldi bir tane. Neyse bir çıkıp girelim, en azından daha az kişi olan bir haritaya düşebileceğimi sanmıyorum. Umarım düşmem. Şöyle bir daha girelim. Oha, ne oluyor? Ho, preferences açtım. En son buraya geldiğimde yarasalar falan vardı. Saçma sapan bug'lar vardı. Main menu. Main menu, geri dön. Evet, şu an main, ha dur, go back. Nasıl go back yapamam? Oha, <laughs> çok hoş lan. Allah'ım çıldırıyorum, çok hoş yapmışlar. Bayıldım. Aa, language. Dansk, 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 Dutch. French. Türkçe yok mu lan? Türkçe yok mu? Ayıp ya. Norsk. Netherlands. Portuguese. Italiano. Svenska. English. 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 Ee, geri dön. Dönemiyor muyum? Abi iyice saçmaladık ha. Buradan dönüyormuşum lan. Tiger varmış arkamda. Ulan iyice Mineplex'e saçmaladık yani bu bildiğimiz. Ya abi sinir oldum bak, ben onu uçma olarak kullanıyorum hala. Geri. Sanırım basılı tutunca uçuyoruz onunla. Çünkü az önce uçtum. Bir dakika. Ana elimde preferences kağıdı tutuyormuşum. Öf. Yeter lan yeter. Tamam mı? Ha, süper leap. Oh uç. Leap ne oğlum? Leaf değil mi bu? Leap yapmışlar. Micro Battles, artık düzgün bir maç yapalım yeter. Kaç kişi? on üç kişi, oh be, kırk saniye. Naruto Rasengan, <laughs> Rasengan. Hani şeyler oluyor ya böyle, çantalar oluyor ya böyle. Bakugan falan böyle. Bakugan yani Bauhan falan saçma sapan isimler yazıyor böyle. Arkaya da saçma sapan karakterler koyuyorlar. Çakmalarını böyle. Acayip rezil oluyor. Böyle aralarında çok komik olanlar var. Naruto böyle. Naruto aklıma gelmiyor da Bakugan çok geliyor. Çünkü Bakugan çok gördüm. Şeyde, mağazalarda falan. Bauhuan. Sonra Naruto, Naruto, Naruto. Böyle saçma sapan bir Naruto falan koyuyorlar böyle. Şu Bakugan'daki baş karakteri hatırlamıyorum da onu falan koyuyorlar. Çok rezil şeyler yapıyorlar insanlar ya. Cidden. Artık time to win. Let's win. İnç. Evet, bu sefer kazanıyoruz beyler. Yapıyoruz beyler bayanlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz ve ortalığı dağıtıyoruz. Şöyle yeteri kadar blok alacağım. Ha bu arada önceki videoda diyen olmuş. Ee, önceki Micro Battles videomda çıldırmıştım yani. Kum havada durmaz demiş birisi ve ben de bir an şok oldum. Bir an şoka girdim böyle dedim. Hayatı falan sorguladım. Ya nereye geliyorsunuz? Ha sen sarıymışsın, benden misin? Tamam. Bak ya. Geberin. Oha, üç kişiler bir de. Hayır.
Beyler. Beyler. Mustafa. Sen kim köpek ulan? Anam koşamıyorum. Koşamıyorum. Oğlum bu ne, koşamıyorum. Ya Mustafa sen geçen beni okla falan mı öldüreceksin? Ya güldürme beni. <laughs> Haha. Gel bakayım. Oğlum öleceğim. Öldürdüm. Ay. Ana ölmedim. Ölmedim. Elma. Hop. Abi ölmeyeyim de şurada. Ya yesem artık elimdekini. Ulan ne olmuş buna ya Minecraft'ta? Yiyemiyorsun, bir yermiş gibi yapıyorsun. Aha öldü eleman. O maviler oldukça canlı şu anda. Ve adam adamına falan vuruyor. Aha suya attım sanırım birini ya da başkası attı, anlamadım. Bu ne oğlum ya? Bu nasıl oyun ya? Böyle oyun mu olur? Allah'ını seversen. Bak bizim adam falan düşüyor böyle. Aha koydum. Bir tane de koydum. Bir tane de koydum. Aha şaka gibi koyuyorum. Koyuyorum. Asıl şaka gibi olan bu. Ulan koydum koydum meğersem tam almamışım. Ah siktir. Tam almamışım elime yeteri kadar. Aha doydum. Türkiye Samet. Samet dostum selam. Oo naber? Evet ama burada öleceğiz ikimiz de muhtemelen. Yine fail bir videoda konuk olarak seninle ölelim bari, değil mi? Sametciğim gel sarılalım. Dur aha sağ ol adamsın. Şimdi yedi tane yetiyor. Hatta sekiz olsun bak, garantiye alalım. Gel sekiz. Hop bak tam böyle düşecekken koyuyorum diyecektim. O yine olmuyor. Hop. Hop. Olmuyor, duvarın içine falan giriyorum. Aha koyuyorum. Koy. Du dum hop be. Gel bakayım gel gel gel. Bak orada aşağı fırlatabileceğim bir eleman var. Süper eğimimle. Abi niye böyle ekran kayıyor saçma sapan? Evet harika eğimim olduğunu söylemiş miydim? Hayır tabii ki de söylememiştim. Kim bilir nereden adam gelecek. Abi şu an oyun... Aha. Okum olsa çok şirin olacak. Ya ama ok atamıyorum ya. Ulan unutmuşum falan da değil. Bu bildiğimiz rezillik ya. Hadi ok gelecek misin artık elime? Samet. Samet seni kurtaracağım dostum. Seni kurtaracağım. Bendensin. Aha ok var. Aha ok aldım. Hı. Ya ıı. Sanırım elime ok gelmiyor. En son Arrow'u seçerken öyle bir şey göremedim. Tamam. Aha. Dur ilk başta şunu bir almaya çalışalım. Şu mavi elemanı. Hocam öyle birbirimize bakıyoruz da bu oyun bitmeyecek gibi. Aha ben bitti lan, ben öleceğim. Anam. Vurdum adamı da öleceğim ben. Suyum yok. Yemeğim yok. Ne suyu abi? Minecraft'ta su mu gerekiyor? Yemeğim yok. Bir şeyim yok. Karşımdaki adamın da savunma alanı var. Au! Öldüm lan, nasıl öldürürüm? Abi yani ne bileyim abi, adam en azından şey yapmıyor böyle. Aha Blue kazan lan, helal olsun. Aferin. Evet Türkiye Samet. Evet Samet ismini söylüyorum şu anda ve bir şey diyeceğim. Adam elini çekerken sanırım çektiği görünmüyor oku ve o da büyük bir sıkıntı. Çünkü adam bana bakıyordu ben en son şey yaparken elini falan çekmiyordu. Oo. Ne oldu?
You are already changing servers, please wait. Tamam. O zaman bu bölüm bu kadar olsun. Winsiz bir Micro Battles. Harika bir Micro Battles. Preferences'a da girdik. Başka ne varmış bakalım da en azından keşfedelim. Stats and Achievements. Cosmetics. Cosmetic yuhu. Cosmetics coming soon değil mi? Oh. Yaz geç. Preferences'ta ne var başka? Sadece dil mi var yoksa? Particle kalitesi. Aman Allah'ım. Oo, vay be, adamlar yapmışlar. Tabii ki de high quality. Elimde bir Nvidia Shield var falan. Her neyse, o zaman bu bölüm bu kadar kalsın arkadaşlar. Bu bölüm bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.